Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yeni hayatına devam eden her cetercüğünü sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış emanetin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım kalelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam ederseniz, Sizler de dizi izleyicileri sevilen oyuncularımız izleyicilik. Yakın videolardan anında Haber daha olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza açı videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinizi teşekkür ediyorum arkadaşlar. İç varsanız her yani, izleyicilerim. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.